Merhaba sevgili velilerim. Öncelikle çocuklarımız kadar sizleri, sizlerle sohbet etmeyi, bu odada oturup çay kahve içmeyi çok özlediğimi belirtmek isterim. Ben o süreçten, o sıkıntılı laflardan bahsetmek istemiyorum. Her zaman pozitif düşünüp her şeyin pozitif olacağına inandığım için Allah'ın izniyle ülkemiz, dünyamız bu kötü günleri en kısa zamanda atlatacak. Bu dönemde biz annelere, babalara, öğretmenlere düşen görevleri en iyi şekilde yerine getirirsek bu süreci en sıkıntısız şekilde atlatırız. Sizlerin yapacağı bizleri en iyi şekilde takip etmek olacaktır. Bizler burada sizler için anaokulu kadrosu olarak uzaktan eğitime destek verebilmek adına bütün ders çalışmalarımızı devam ettirmekteyiz. Lütfen programa uyup çocuklarımızı sizler de birer veli modunda eğitmeye devam edelim. Evet, sizler öğretmen olarak yaklaşamazsınız. Yaklaşmanızı da beklemiyoruz. Ama bu süreçte çocuklarımız en iyi şekilde, mutlu olabilecek şekilde desteklerini esirgemeyelim. Biz anaokulu kadrosu olarak uzaktan eğitimin gerekliliklerini yerine getiriyoruz. Sizlerin de yapacağı tek şey bu ders programına uyup en iyi şekilde bu süreci atlatmak. Ben inanıyorum ki yine bu odada güzel sohbetler edeceğiz. Yine birlikte güzel vakitler geçireceğiz. En kısa zamanda bu kara günlerin bitmesi için dua ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu süreci en güzel